Görsel İşitsel Teknoloji kanalından herkese merhabalar. Arduino Öğreniyorum serimize Arduino içerisindeki while döngüsüyle devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde Arduino içerisinde kullanabileceğimiz for döngüsünü öğrenmiştik. Bu dersimizde ise yine döngü ismini verebileceğimiz, yine bir döngü şeklinde çalışabilen, for'a benzeyen lakin for'dan bir miktar farklı çalışabilen while döngüsünü öğreneceğiz. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Arduino içerisindeki while döngüsünün kullanım mantığını kavrayalım. Arduino içerisinde belli şartlar altında ya da sürekli tekrar eden kod satırlarına döngü ismini veriyoruz. Bunların içerisinde en bilindik olanı loop döngüsü. Bildiğiniz gibi void loop döngüsü void setup'tan sonra en çok kullanılan döngülerden bir tanesi. Arduino üzerinde enerji olduğu sürece içerisindeki kodları sonsuz kere döndürüyordu. Belli bir şart altında çalışabilen döngüye ise biz for döngüsü dedik. Belli bir şart sağlandığı sürece yine void loop'a benzer şekilde for döngüsünün içerisine girildiği zaman sonsuz kere döngü sağlanabiliyordu. Ya da şart bozulana kadar döngü sağlanabiliyordu. Yine buna benzeyen while döngüsü belli bir şart sağlandığı zaman döngü şeklinde çalışabilen, kodları sürekli tekrar ettirebilen bir koşul ifadesidir. Arduino içerisinde for ya da while döngüsünü belli şartlara göre tercih eder ve kullanırız. Hangi döngüyü nerede kullanacağımızı kavrayabilmemiz için öncelikle bu döngülerin çalışma mantığını kavramamız gerekir. Bir önceki dersimi izlememişseniz öncelikle for döngüsünün çalışma mantığını kavradıktan sonra bu dersi izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi hazırsanız bilgisayarımıza geçelim. Arduino içerisindeki while döngüsünün çalışma mantığını kavrayalım. While döngüsü belli bir şart sağlandığı zaman çalışan kod bloğudur. Biz while döngüsünü void loop'un içerisinde çalıştırdığımız zaman şart sağlandığı zaman doğrudan sistem çalışmaya başlar. While döngüsünün kullanımı şu anda gördüğünüz gibidir. While yazdıktan sonra parantezin içerisine bir değişken tanımlaması yapıyoruz ve bu değişken tanımlamasındaki şartı uyguladığımız zaman eğer bu şart sağlanıyorsa doğrudan bu döngünün içerisine iki süslü parantezin içerisine giriliyor. Şimdi ben yukarıda seri haberleşmemi başlatıyorum ve while döngüsünün çalışma mantığını seri ekrandan takip edelim. Şimdi yukarıda seri haberleşmemi başlattım. While döngüsüne a küçük 5 ise dedik, while döngüsünün içerisine girsin. Eğer ki bu şart sağlanmamışsa while döngüsünden çıktık desin. Tabi yukarıda bizim öncelikle bir a değişkenini tanımlamamız gerekiyordu. A değişkeninin değerini 5 olarak belirledim. A 5'ten küçük ise dedik, 4 olarak tanımlayalım. A 5'ten küçük olsun ki while döngüsünün içerisine girebilelim. Şimdi kodlarımı derliyorum.
Kodlarımı derledim, Arduino'ma yükledim. Seri ekranımı başlatıyorum. While döngüsüne girdik dedi ve artık döngü devam ediyor. Şimdilik otomatik kaydırmayı bir durdurmak istiyorum. Doğrudan while döngüsüne girdik. While döngüsünün içerisinden hiçbir şekilde çıkamadık. Evet, burada void loop'un içerisine geldi. A küçüktür 5 ise dedik, while döngüsüne girsin. While döngüsünün içerisine girdik ama şu anda çıkamıyoruz. Çıkış yapamıyoruz. Bu şartın bozulması gerekiyor. Hatırlıyorsanız for döngüsü içerisinde de böyle bir koşulumuz vardı. Bu koşulu bozabilmek için A'nın değerini bozmamız gerekiyordu. Yani A'nın değerindeki şartı bozmamız gerekiyordu. Şimdi bu şartı biz nerede bozabiliriz? While'in içerisindeki şartı bozabilmenin tek yöntemi yine bu iki süslü parantezin içerisinde bunu sorgulayıp içerisinde bu değişikliği yapmamız gerekiyor. Biz bu içeriye gelip A'nın değerini bozmadığımız sürece, A'nın değerini değiştirmediğimiz sürece hiçbir zaman bu döngüden çıkamayız. Sürekli while döngüsünün içerisinde kalırız. Şimdi tekrar while'ın içerisinde A'yı artı artı diyerek kodu tekrar yüklüyorum. Artık A'nın değerini bir bir artıracağız. Gördüğünüz gibi hemen şöyle yukarıya gelelim. While döngüsüne girdik dedi ve hemen while döngüsünden çıktık dedi ve artık while döngüsünün içerisinden çıktı. Ve bir daha da while döngüsünün içerisine girmedi. Çünkü A'nın değerini biz bir artırdık. Hemen artırır artırmaz bir daha while'ın içerisine girmemesini sağladık. Şimdi burada ne olduğunu biraz daha görmek için A'nın değerini öncelikle 0 diyelim. Burayı birazcık daha yüksek bir değer belirtelim. A 20'den küçükse diyelim. Ve biz hatta şurada void loop'un içerisinde A'yı bir yazdıralım. Evet, A'nın aldığı değerleri görmek için tekrar hemen kodları yeniden düzenledim. Başlangıçta A değerini göreceğiz. Sonra while'ın içerisine girdiği zaman A'nın değerini yine göreceğiz. Daha sonra ne zaman çıktığını tekrar görebileceğiz. Seri ekranımı başlatıyorum. While döngüsüne girdik dedi ve birden itibaren saymaya başladı. Şu anda hep while döngüsünün içerisinde çalışıyoruz. Ne zamana kadar? Ta ki 19 olana kadar. Gördüğünüz gibi 19 olduğu andan itibaren hemen hızlıca while döngüsünden çıktık dedi ve A'nın değeri de hep 20 olarak kaldı. 19'a kadar geldi. 18, 19, 20'yi gördü. While döngüsünden çıktık dediği andan itibaren sürekli 20 olarak kaldı. While döngüsünün for döngüsünden farkı iş loop'un içerisine dönüş yaptığı zaman, yani burada en son buraya gelip 21. satıra geldiği zaman A'ya yeniden değer atamıyor olması. Biz A'nın değerini en başta 0 olarak atamıştık. While'ın içerisine geldiği zaman A'ya yeni bir değer atadık. While'ın içerisinde A'yı 20 yaptık. Lakin 20 yaptıktan sonra bir daha A'nın değeri ne artırıldı ve while'dan çıktıktan sonra A'nın değeri bir daha değiştirilmedi. 20 olarak hep kaldı ve zaten hep 20 olarak da sonsuz şekilde şu anda döndürmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi for döngüsünde ise A'nın değeri yukarıya, yani loop'un başına döndüğü zaman yeniden değiştirilebiliyordu. Yeniden atama yapılabiliyordu. While'da ise böyle bir atama yok.
Biz A'ya hangi değeri vermişsek Arduino'nun enerjisini kesip açana kadar o değişkenin içerisindeki değer, atadığımız değer sürekli atılı bir şekilde duracaktır. Peki biz tekrar girmesini isteseydik o zaman buraya gelip A'yı eksi eksi dememiz gerekirdi. Yani azaltacaktık. Yani dışarıda loop'un içerisinde azaltacak olursak ve tekrar yükleyecek olursak o zaman tekrar while'ın içerisinde girip çıkıp girip çıkıp sanki formuş gibi çalıştırabiliriz. Şimdi kodumu hemen yükleyeyim. Bunun da testini yapalım. Tabii şuraya bir delay ifadesi kullanmak istiyorum. Çok hızlı olmasın. Yakalayabilelim. Seri haberleşmemi başlattım. Gördüğünüz gibi 0 dedi. Doğrudan while'ın içerisine girdi. Ta ki 19'a kadar sayacak. 19'a geldikten sonra 20'yi görecek ve A'yı 1 azaltıp tekrar while'ın içerisine girmesi gerekiyor. Hemen burayı durduruyoruz. Bakalım şimdi ne oldu? 18 while döngüsüne girdik. 19 while döngüsüne girdik. 20 while döngüsünden çıktık dedi. Tekrar 1 azalttı. 19 while döngüsüne girdik dedi. Tekrar 20 oldu. Burada 1 artırdığımız için 20 oldu. 19 20, yani girdi girdi çıktı. Bir artırdı bir azalttı. Çünkü sıfırlamadık. Eğer ki biz burada azaltmak yerine a eksi eksi demek yerine a eşittir 0 deseydik o zaman ta ki sıfırdan başlayıp tekrar while döngüsünün içerisine sıfırdan saymaya başlayacaktı. While döngüsü gördüğünüz gibi Arduino içerisinde kullanılırken bir kere yapmak istediğimiz bir işlem olduğu zaman, belli bir şart sağlandığı zaman yapmak istediğimiz bir işlem olduğu zaman kullanabileceğimiz döngülerden bir tanesi. While'i aynı zamanda bir buton sorgulattırarak da kullanabiliriz. Örneğin bir butona basılmışsa ve butona basılmaya devam ediyorsa while döngüsünün içerisinde kalmasını sağlayabiliriz. Butona basılı tutulduğu sürece, butona parmağımız basılı olduğu sürece sadece while döngüsünün çalışmasını sağlayabiliriz. Dolayısıyla while döngüsünün içerisine girdiğimiz zaman sadece belli bir miktar işi, belli bir olayı, belli bir işlemi yaptırırız. Diğer işlemler sorgulanmaz. Diğer işlemlere herhangi bir sorgu yapılmaz. Sadece while'ın içerisi çalışır. Şimdi burayı siliyorum ve bir buton bağlayarak while döngüsünün çalışma mantığını kavramak istiyorum. Evet, integer'la yukarıda buton ve ledimi tanımladım. Pin mode'la bunların giriş ve çıkış olduğunu söyledim. Artık void loop'un içerisinde şimdi while döngüsünü kullanabilirim. Dedim ki while digital write, tabi burada W'yu küçük yazdığımız için kodumuz pasif göründü. Şimdi oldu. Digital write. Şimdi burada while döngümü yazdım. Dedim ki dijital olarak butona basılmış mı basılmamış mı? High mı low mu? 1 mi 0 mı? Bak, eğer ki 1 ise dedim, süslü parantezlerimi açtım. Artık buraya şimdi yapacağı işlemi söyleyebilirim. Tabi burada digital write dedik. Digital write olmuyor. Digital read ile okuyacağız. Biz butona basılıp basılmadığını write ile değil read ile okuruz. Hemen orayı düzelttik. Süslü parantezlerimi açtım, kapattım. Şimdi buraya digital write diyerek ledimizi yakabiliriz.
Eğer butona basılmışsa while döngüsünün içerisine girsin ve buraya da yazdıralım butona basıldı diye, seri ekranımıza butona basıldı diye de yazdıralım. Basılmamışsa da basılmadı yazdıralım. Kodlarımızı derleyelim. Hata olup olmadığını kontrol edelim. Evet, kodlarımızda bir hata yok. Şimdi simülasyon programımıza gidelim. Bağlantılarımızı yaptık. Şimdi kodlarımızı çalıştırabiliriz. Kodlarımı getirip buraya yapıştırıyorum. Şimdi simülasyonumu başlatıyorum. Seri ekranımızı da açalım. Ne olduğunu görelim. Tabi burada butona basılmadı şeklinde olan yerleri hemen I harflerini düzeltelim. Evet, şu anda butona basılmadı şeklinde yazıyor. Butona basalım bakalım. Butona bastığımız andan itibaren butona basıldı yapıyor. Lakin ledimiz yanmadı. Ledimizle ilgili bir sorunumuz var. 1 numaralı pinle demişiz tanımlamamızı ama biz LED'i 2 numaralı pine bağlamışız. Dolayısıyla da hemen burada integer'la ledimi 2 numaralı pin olduğunu hemen söylüyorum. Butona basılmadı. Butona basıldığı andan itibaren butona basıldı diyor ve ledim yanıp yanıp sönüyor. Bıraktığım zaman ise tekrar dışarıya çıkıyor. Burada dikkat edeceğimiz konu arkadaşlar, while döngüsü içerisinde butona bastığımız andan itibaren doğrudan while döngüsünün içerisine giriyor ve while döngüsünün içerisini yürütüyor. Onun dışındaki hiçbir kodu, hiçbir sorguyu, hiçbir yeri çalıştırmıyor. Evet, şimdi baktığınız zaman biz bunu if ile de yapabilirdik, eğer butona basılmışsa. Lakin if yapısı içerisinde biz buton kullandığımız zaman butona basılıp basılmadığına bakıyor. Basılmışsa if'in içerisindeki kodları yürütüyor. Ama daha sonra yine dışarıya çıkıp bakıyordu, değil mi? Yani if, else if yapısı içerisinde dışarıya bakıyordu. Lakin while'da dışarıya bakma diye bir şey yok. Butona basılmışsa içeriye giriyor ve orada o şekilde kalıyor. Gördüğünüz gibi butona basıldığı zaman butona basıldı diyor ve while'ın içerisine giriyor. Sadece buradaki while'ın içerisindeki kodları döndürebiliyor. Tabii ki while kullanımı sadece bundan ibaret değil. Do while adını verdiğimiz başka bir yapıyla da birlikte while kullanıldığı zaman farklı amaçlarla Arduino'nun içerisinde kullanılabiliyor. Bundan sonraki dersimizde while ve do while kullanımını birlikte bakarak örneklendirmeye devam edelim. Bugün sizlerle Arduino içerisinde kullanabileceğimiz while döngüsünün çalışma mantığını kavramış olduk. While döngüsünü nerelerde ve nasıl kullanabileceğimizi artık daha yakından biliyoruz. Bundan sonraki videomuzda while ile birlikte çalışan do komutu var. Do while'ın nasıl çalıştığını bir sonraki videomuzda detaylı bir şekilde kavramış olacağız. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.